Tanımı zor, ölçmesi kolay bir konudayız. Zaman ölçüleri. TEGEV için anlatıyorum. Zamanı ölçmek için kullandığımız bazı birimlerimiz var. Yıl, ay, hafta, gün, saat, dakika ve saniye. Mesela yıl dediğim zaman aklıma şöyle bir şey geliyor önce. Adım adım gidersem. on iki ay geliyor benim aklıma. Sonra eğer haftaya bakacak olursam elli iki hafta geliyor. Sonra güne bakacak olursam bana bir şey söylenmediyse soruda özel olarak üç yüz altmış beş gün geliyor. Soruda neler söylenebilir kısmına geleceğim. Saat, dakika ve saniyesini hesaplamayalım ama hesaplamayı da göstereceğim. Ay dediğimiz zaman benim aklıma yine bana özel bir ay ismi söylenmediyse otuz gün geliyor. Ee, dört hafta geliyor. Sonrasında saat, dakika ve saniye kısmına yine bakmıyorum. Dediğim gibi bunlar hesaplanabilir eğer size bolca işlem yaptırmak isteniyorsa. Hafta dediğimizde benim aklıma hemen yedi gün geliyor. Valla saate çevirmeyi çok düşünmek istemiyorum ama hep söylediğim gibi onları da hesaplayacağız. Gün dediğim zaman benim aklıma saate bakarsak hemen yirmi dört saat geliyor. Saat dersek benim aklıma altmış dakika geliyor. Her birini alttakilerle tanımlamaya çalışıyorum fark ettiğiniz üzere. bir saat altmış dakika demek istiyorum. bir dakikada altmış saniye geliyor benim aklıma. Bunlar ilk aklıma gelenler. Üzerine konuşmamız gerekirse. Şimdi on iki ay, ayların özel ismini düşünürsek bazen yılın üç yüz altmış beş gün, bazen üç yüz altmış altı gün sürdüğünü göreceğiz. Nasıl olacak bu? Şubat ayı diye bir ayımız var. Biraz kafasına göre takılıyor. dört yılda bir yirmi dokuz gün oluyor Şubat ayı ama geri kalanlarda yirmi sekiz gün oluyor. O dört yılda bir yirmi dokuz geliyor ya hikayeye. İşte biz ona artık yıl diyoruz. Yani aslında şöyle hesaplıyoruz. Bir tarih düşünelim. Diyelim ki mesela iki bin yılı.
iki bin yılı dörde tam bölünebiliyor ise, o bana söylenen yıl dörde tam bölünebiliyorsa buna artık yıl diyorum. Ve hemen anlıyorum ki o yıl Şubat ayı yirmi dokuz çekmiş. O zaman diyorum o yıl için yıl üç yüz altmış beş gün değilmiş de üç yüz altmış altı günmüş. Peki İpek, sen bize şöyle bir şey yazdın. Dedin ki mesela bir ay dedin dört hafta. Haftaya da yedi gün yazdın. Ama dört kere yedi yirmi sekiz eder. Ay otuz etmiyor yani. Eğer ay otuz günse ya da otuz bir günse ya da bazen Şubat yirmi sekiz tamam ama yirmi dokuz günde oluyorsa tam da dört hafta değil mi acaba ay? Aslında evet, yani şöyle bir hafta yedi gün ve bir ayda dört hafta var demek tam dolu dolu dört hafta var demek. Sonrasında hep birkaç gün artıyor ama biz matematiksel olarak işlem yaptığımızda bunu kabul alıyoruz. Ee, ay içinde şimdi şöyle bakalım. Bize özel bir ay verirse hangi ayın otuz, hangi ayın otuz bir çektiğini nasıl anlayacağım? Şöyle yapacağım parmaklarımı. Saymaya da buradan başlayacağım. Ocak, sonra Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Parmak uçlarımda olan Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, otuz bir. Temmuz'dan hop atladım. Ağustos. Ağustos da otuz bir. Temmuz'la Ağustos yan yana gibi gözükse de hop atladım, buradayım. Ağustos da otuz bir. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Parmak uçlarımda olanlar otuz bir. Aralarda olanlar Şubat hariç, aralarda olanlar otuz. Bize dedi ki mesela bir günde kaç saat var? Yazdık yirmi dört saat. Peki dedi bir günde kaç dakika var? O zaman hemen şunu düşüneceğim. Bir saat altmış dakikaysa yirmi dört saat kaç dakikadır diyeceğim ve yirmi dört ile altmışı çarpacağım. Aynı şeyi şöyle de sorabilir. Bir günde kaç saniye var? O zaman önce ne yapacağım? Diyeceğim ki bir gün yirmi dört saat. Önce yirmi dört saati altmış ile çarpacağım ve bir günde kaç dakika var onu bulacağım. Sonra o kadar dakikada da altmış saniye olduğunu düşünerek altmış ile çarpacağım. Bir günde kaç saniye var diyeceğim. Şimdi durumlarımız genel olarak böyle. Anlatmaya devam edelim.
Haydi bakalım birazcık zaman ölçülerinde çevirmeler yapalım. Şimdi bir gün kaç dakika diye sormuş bana. Önce dakikanın üstünde ne vardı? Saat vardı. Bir gün kaç saat diye düşüneyim. Bir gün yirmi dört saat. Yani yirmi dört saatin içinde kaç dakika var diye düşüneceğim. yirmi dört saat kaç dakikadır diye çevirdim soruyu. O zaman şöyle düşüneceğim. Bir saatte altmış dakika varsa yirmi dört saatte kaç dakika vardır? E tabi altmış ile yirmi dördü çarpmam gerekir. yirmi dört ile altmışı çarpıyorum. Çarpma yöntemini şöyle düşünelim. Sadece altı ile çarpıp sonuna bir sıfır eklemeyi düşüneceğim burada. dört kere altı yirmi dört, elde var iki, iki kere altı on iki, iki daha on dört, sonuna da altmışın altının yani yanındaki sıfırı ekleyeceğim. Diyeceğim ki bin dört yüz kırk dakikaymış bir gün. üç ay kaç saat diyor. Hmm. Şimdi önce ayı güne, sonra da günü saate çevirmem gerekecek. Şimdi bir ay kaç gündü? Hiçbir şey denmediğinde bize otuz gün alıyorduk. O zaman diyeceğim ki önce üç ay kaç gün, x gün onu bulayım ben. E tabi ne yapacağım bunun için? üç ile çarpacağım otuzu ve buradan x'i doksan gün bulacağım. Sonra hikaye saate dönüşecek. Diyeceğim ki bir gün kaç saatti? yirmi dört. O zaman diyeceğim doksan gün kaç saat? doksanla yirmi dördü çarpacağım tabii ki. doksan çarpı yirmi dört diyeceğim. Aynı yöntemi geliştireyim. dokuz ile yirmi dördü çarpıyormuş gibi davranacağım. dört kere dokuz otuz altı, elde var üç. iki kere dokuz on sekiz, üç daha yirmi bir, sonuna da sıfırı koyacağım. Demek ki iki bin yüz altmış saatmiş üç ay. beş hafta kaç gün? Bir haftayı kaç gün kabul ediyorum? Bir hafta yedi gün. O zaman beş hafta kaç gün olacak bana dendiğinde beş ile yediyi çarpı veriyorum.
bin seksen saniye kaç dakika? Ho! Saniye en düşük şeyimdi. Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum. Kaç dakika olduğunu bulacağım. Şimdi tersten düşünürsek şöyle diyebilirim. Bir dakika altmış saniyeydi. bin seksen saniye kaç dakikadır? Oran orantı gibi düşünebiliriz. Şimdi bin seksenin altmışın kaç katı olduğunu bulmam gerekir. Yani ne yapacağım? bin sekseni altmışa böleceğim. bin sekseni altmışa bölmek. Sondaki sıfırları atalım. yüz sekizi altıya bölüyormuş gibi düşüneyim. onda altı bir kere var. altı, dört, kırk sekiz kaldı bana. altı kere sekizden de kırk sekizi buldum. Yani on sekiz dakikaymış. Azıcık daha örnek yapacağım. Size soruyu şöyle de sorabilirler. altı bin yüz altmış dakika kaç gün, kaç saat, kaç dakika eder? Şimdi dakikanın önce bir üstünü düşüneceğim. Nedir? Saat. Bir saatte kaç dakika vardı? altmış. O zaman ben altı bin yüz altmışı dakikayı saate çevireceğim önce dediğim gibi. altmışa bölerim. altmış birin içinde altmış bir kere var derim. altıya indiririm. on altının içinde yok derim. yüz altmış olur burası. yüz altmışın içinde iki kere var derim. Ve burası da yüz yirmi derim. Buradan bana şu kalan kırk dakikadır. Bu kadar dakikam arttı. Burası ise saat oldu. Şimdi yüz iki saat. Kaç saat ettiğini buldum ya. Şimdi bu saatin içinde gün var mı diye düşüneceğim. Bir gün yirmi dört saat. O zaman yüz ikinin içinde mutlaka birden fazla gün var. yüz ikiyi yirmi dörde bölelim. Ve diyelim ki dört. dört kere dört on altıdan elde var bir, iki kere dört sekiz, doksan altıdan da bana buradan altı kaldı. Kalan nedir? Saat. Bu dört ne oldu? Gün.
Hmm, ben bunların hepsini birbirine dönüştürerek bir şeyler buldum. Bir de artanlar oldu. Şimdi her şeyi hesaplarsak benim dört günüm var elimde. yüz iki saati yazmıyorum. Niye? Ben yüz ikinin içinden günleri aldım ve bana kaç saat kaldı? Evet, kalanları yazacağım. altı saat. Saatlere dönüştürdüğümde de bana dakika kalmıştı saatleri içinden alınca. kırk dakika ediyormuş. Sağlamasını yapmak isterseniz aynı şekilde dört ile yirmi dördü çarpıyorsunuz. altı ile altmışı çarpıyorsunuz. Ee, buradan dakikayı elde ediyorsunuz. dört ile yirmi dördü çarptığınızda saati buluyorsunuz tabii. O bulduğunuz sonuçla da tekrar altmışı çarpıyorsunuz ki dakikaya dönüşsün. Özetle mantığım hep şu. Ne verildiyse bana yukarı çıkmak isterken elimdekinin bir üstü nedir diye bakacağım. Yani size şöyle bir şey verildiyse şu kadar gün denilip sizden dakika ve saat istendiyse gün dakika ve saatten daha fazladır. Dolayısıyla çarparak ilerliyorsunuz. Ama size dakika verilip gün, ay istendiğinde güne çıkabilmek için ne yaptık? Dakikadan önce saate yürüdük. Saatten güne. Burada mesela dört değil de kırk dört yazsaydı ve kaç ay olduğu sorulsaydı bir ayda otuz gün olduğunu kabul edip bir de kırk dördü otuza bölerek ilerleyecektim. Dolayısıyla neye çevireceksem onun içinde bir şey ne kadar var ona bakacağım. Devam. Sıra geldi zaman ölçülerinde toplamaya. Toplama yapabilmek için aynı olan kavramları aynılarının altına yazmam lazım. Yani saati saatin, dakikayı dakikanın, saniyeyi de saniyenin altına yazmam lazım. Görüldüğü üzere yaptım. dört saat, yirmi bir dakika, otuz beş saniye. iki saat hemen saatin altına yazdım. on dokuz dakikayı dakikanın altına yazdım. yirmi bir saniyeyi de saniyenin altına yazdım. Önce topluyorum. Hiç kendi aralarında. altı, beş, elli altı saniye. Topladım. sıfır, elde var bir, üçten dört, kırk dakika.
dört ile de ikiyi topladım. altı saat. Bu arada normalde saati uzun uzadıya yazıyorlar. Ben burada şimdilik S nokta diye yazdım ama aslında saat uzunca yazılan bir şey. Sonra şuna bakıyorum. elli altı saniye. altmış saniyeden büyük olsaydım içimde dakikalar barındırırdım ya da bir dakika barındırırdım. Diyelim ki e, altmış beş yazıyor oldu orada. elli altı değil de tersini düşüneyim. altmış beş deseydi bana içimden o dakikayı çıkarıp yandaki komşuma dakika olarak hediye etmem gerekirdi. Burada böyle bir şey yok. Demek ki elli altıyı böylece bırakıyorum. kırk dakikaya bakıyorum. Orada da bir altmıştan büyük bir durum yok. Çünkü altmış dakikadan büyük olsaydım saate vermem gerekirdi. Demek ki burayı böylece bırakabilirim. Mis gibi içinde bir barındırdığım bir şey yok. Şimdi geliyorum buraya. Toplamalarımı yapıyorum aynı şekilde. yedi ve yedi. beş ve yedi ve sekiz saat. Hmm. yetmiş yedi saniyenin içinde bir dakika durumu var. Nereden bildim? altmıştan büyük. Peki yetmiş yediden mesela altmışı çıkarırsam bana kaç saniye kalıyor? on yedi saniye. yetmiş yedinin üstünü çiziyorum. Buraya on yedi saniye yazıyorum. Ve içimden aldığım dakikayı getirip buraya ekliyorum. Bir dakikayı komşuya verdim. Dedim ki bu sizden. Yani size geliyor. Çünkü bende çok saniye olmuş. Şimdi, şimdi yetmiş altı dakikaya bakıyorum. Hmm, bu da içinde saat barındırıyor. Nereden anladım? yetmiş altı altmıştan büyük. O zaman dedim yetmiş altıdan altmışı çıkarırsam on altı kalıyor bana. O zaman şunu da sildim. Dedim ki burası aslında on altı dakikaymış. İçimden bir saat çıkardım. Kime vereceğim? Yan komşuma. O da bana olacak dokuz saat. Yani aslında ben sekiz saat yetmiş beş dakika ve yetmiş yedi saniye bulmuştum ya. Tabii ki yanlış değil bulduklarım. Sadece içimde dönüştürebildiğim dakika ve saat var. Sondan başlayacağım her zaman. Önce saniyenin içinden dakikayı aldım. Yan komşuma hediye ettim bir dakikayı. Bana ne kadar saniye kaldı dedim hediyeden sonra. Sonrasında dakikaya baktım. Aynı şeyi yaptım. Onu da yine yan komşuya iade ettim. O zaman bakalım çıkarma nasıl yapılıyormuş.
Geldim zaman ölçülerinde çıkarmayla. Şimdi çıkarma işlemimi normal normal yapıyorum. Yine neye dikkat ettim? Saati saatin, dakikayı dakikanın, saniyenin de saniyenin altına yazmama. Bu sefer uzun uzadıya yazdım. Kafanız karışmasın. Demin öyle S koymuştum ya. Madem dedim saat diye yazılır diye. Ülem, elime üşenmeyeyim dedim. Yazdım. Şimdi yine her zaman sondan başlıyoruz. Her zaman. otuz saniyeden on iki saniyeyi çıkaracağım. Ee, otuz on ikiden büyük çıkarabilirim. Hiçbir sorun yok. Dedim ki burada elde verdim. Efendim ondan iki çıktı sekiz oldu. Burada iki kalmıştı. ikiden de bir çıktı. Burası on sekiz saniye oldu. elli üçten yirmi dört çıkaracağım. <clears throat> üçten dört çık. Aman ee, doğru söyledim. üçten dört çıkmaz dedim. Elde aldım. on üçten dört çıkardım. Efendime söyleyeyim. Burası dokuz oldu. dört kalmış oldu burada. dörtten de iki çıkardım. yirmi dokuz oldu. on ikiden de yedi çıkardım. Efendim ikiden yedi çıkmaz verdik. Tarattata. Etti beş saat. Bunda hiçbir sıkıntı olmadı. Komşudan bir şey almak zorunda kalmadım. Çünkü üstte yazanların hepsi saatte, dakikada, saniyede büyüklerdi. Burada işler biraz daha değişiyor. Şimdi saat, dakika, saniye yazdım. Saniyeye bakıyorum. yirmi beş saniyeden otuz iki saniye çıkarmaya çalışacağım. Çok çıkaramayabilirim. Neden? yirmi beş otuz ikiden küçük. Ben komşudan borç isteyebilirim. Hani böyle çıkarma işlemlerinde elde alıyoruz ya. Burada da komşu var gene ama dakika. Ondan borç istiyorum. Dakika bana bir tanecik verdiğinde bir dakika kaç saniyeydi? altmış. Ben altmış büyüyorum. Yani komşudan istedim. Burası on dokuz dakikaya dönüştü. Fakat buraya ben yirmi beş artı altmıştan seksen beş yazıyorum. Çünkü komşu bana bir dakika veriyor. Bir dakikada altmış saniye. seksen beşten otuz iki çıkaracağım yani. beşten iki çıktı üç, sekizden de üç çıktı beş, elli üç saniye kaldı bana. Şimdi burada on dokuz kaldı. on dokuzdan kırk beş çıkaracağım. Çıkarabilir miyim? Bence çıkaramam. Yine on dokuz küçük. Yine komşuya gideceğim. Bu seferki komşu saat. Burada hadi bir tane verdi. Bir saat verdi bana. Bir saatte kaç dakika var? altmış. Yani altmışla on dokuzu toplayacağım ve yetmiş dokuz dakika edeceğim.
yetmiş dokuzdan da kırk beşi çıkarıyorum. dokuzdan beş çıktı dört. yediden de dört çıktı üç. otuz dört dakika çıktı bana. on üçten de üçü çıkardım. on saat. İşte komşulardan da böyle borç istiyorum. Artık zaman ölçüleri nedir? Bunlar birbirine nasıl dönüşür? Nasıl toplarım? Nasıl çıkarırım? Biliyorsunuz. Bir sonraki konumuz boyumdan ötürü benim çok da bayılmadığım bir konu. <laughs> Uzunluk ölçüleri TEGEV için anlatıyorum.